Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar ee, Hungry Shark oynuyoruz arkadaşlar. Ee, evet, tekrardan yeni bir seriye başladım arkadaşlar. Bu videonun amacı rastgele bir şeylerle oynamak yani. Ben böyle bir sürü şey buldum. Bu ne lan? Şimdi bunların hepsini açacağım. Çünkü ben hepsiyle oynamak istiyorum. Ama bu başka bir videonun şeysi. Hadi seni de evrilteyim de sen de bir böyle. Bu ne lan, böyle tip kaydı. Şeytan görse tövbe bismillah der. Bu kadar ne? E bu da evrili, evet bu da böyle. Bunlar niye evrilince böyle Habeş maymunu gibi bir şey oluyor ya? Bu da evrilmiyor değil mi? Evet, bu da evrilmiyor. Ha ha ha. E dayısı. Şimdi gel buraya. Seni de direkt açacağım. Timsah. Bu da evriliyor. Oh my god. Bak bu havalı bir şey oldu. E bu da evril yeter. Daha, e, daha evrim geçirtmeyeceğim. Siz çok tipi kaymış bir şey oluyor. Bu ne lan? Sen nesin abicim? Timsah mısın sen? Evet, kambur bir timsah var arkadaşlar. Ben ilk bununla oynayacağım. Evet, bu ne? Göpke balığı. Evet, bu da neymiş? Aa, Godzilla'ymış. Bunun yeteneğini zaten hepiniz biliyorsunuz. Ağzından ışın atıyor. iki bin yirmi bir aga. <laughs> Gel buraya, seni de evrilteceğim. E, ne bok değişti ki şimdi, ben hiçbir şey anlamadım. Al bakın, normalde böyleydi. Bu evrilmedi mi? Ne oldu bu? Evet. Bahamut. Çok yakışıklı. Behemoth. Oo. Şimdi seni de açacağım ve son olarak bir şey açacağız, bitecek. Açtım bunu da, seni de. Gel bakayım. Wow, bu çok havalı. Altta özel şeyler var ama bunları açmayacağım. Onları bir sonraki videoda ben bununla oynamak. Hatta dur, şimdi sözümde dururum ben. O kambur timsahla oynayacağım. Heh, bununla. Abicim sen çok fazla Valorant mı oynadın gece? Bu boyun ne ya?
Arkadaşlar normalde ee, arkaya müzik de koymayı planlıyordum da telefonun hayatı kaydığı için arkaya müzik koyamıyorum. Koymayacağım da zaten, sıkıcı olur. En iyi sonu. Bu ne lan böyle, cücük kadarız. Evet, o çok güzel. Abicim bir yere vur şu boynunu, boynun düzelsin. Bu ne? Ne oldu lan, bir şey yedim ben göremedim. Ye hey mal gibi. Lan bu ne? Kaplumbağa gibi sürünüyor bu. Aa, boynu düzeldi, yaşasın. Boynu düzeldi. Ka- tekrar kambur kaldı. Ben yürek yedim. Ben yürek yedim. Şimdi boku ee. Nereye geldik? Aman aman nereye geldik? Daha az önce de neresi bura? Evet, gördüğünüz gibi çok sakin insanlar. Ben de onların dost canlısı evcil, kesinlikle dost canlısı bir evcil hayvanım. Çok dost canlısıyım. Bir kere öpem mi? Hmm. Sergio Ramos gibi bir... Ya bu ne oğlum, Sergio Ramos gibiyim, her yeri yıkıyorum. Oh my god. Penguen yiyor. Paraya ihtiyacım yok, sadece yemek istiyorum. Lan bu ne? Sen nasıl bana... O pis kokan nefesiyle beni donduruyor. Mesnevi'den ders aldığımı. Evet, ağzımla şu anda bütün balıkları çe- Aha, senden bir tane daha. Seni yerim. Dur lan, ne oldu? Aa, penguen çok tatlı. Şu balığa baksanıza ne kadar tatlı, böyle altından ben bunu yerim. Şaka değil, harbi yedim. Ha. Ölüyorum. Ölüyorum. Lan ölüyorum. Bu ne? E, yerde elmas bulacak kadar şanslıyım. Yerim. Bu ne lan, burada bir şey donmuş. Oyun gerçekten çok mantıklı değil mi? Kambur bir timsah. Buzullarda yaşıyoruz. Seni yerim deyip yiyoruz. Evet, mükemmel üst düzey bir espri anlayışım var. Kesinlikle soğuk espri değil bunlar. Sıcak espri. Çünkü yaz ayındayız. Geçemiyorum, ben bir ayıyım. Yaşasın.
Şimdi bakın bunlar, ben sizin evcil hayvanınız olmak istiyorum. Yoksa beni kabul etmiyor musunuz? O zaman böyle dik dik bakarım sana. Al yedim seni, mutlu musun? Hmm. Evet artık çok sıkıldım. Bu kambur timsah güzelmiş ama artık başka bir göpke balığıyla oynayacağım. Şimdi en güçlüsüyle oynayacağım. Kambur timsahımız Leo'ymuş lan adı bunun. Ne oluyor ar- arkadan hala şıpır şıpır ses geliyor. dokuz bin altın yapmışım. O ye, alkışlayın. dokuz bin altın. Alkışlasana lan. Yay. Evet şimdi tekrar. O bu ne? Şimdi en güçlüsüne gidiyorum. Evet Sharknarok. Kesinlikle çalıntı birisinin değil. Hemen. Ee, arkadaşlar bu arada bizim okul büyük bir ihtimalle sizinki de bir hafta sonra tatil. Yaz ayında gene bir sürü videolar gelecek. Belki bir ayda bir, şaka yapıyorum tabii ki de. Kafam estikçe eserim. Bu çok havalı. Oo, çok havalı. Boynuzları var. Bakayım bu da karaya çıkıp sürünüyor mu? Bu ne? Göklerde kartal gibiydim. Ama kanatlarımdan vurulmadım. Sizi ısırırım. Evet bir balık sürüsünü az önce yedim. Şimdi hemen gel şöyle. Çok gerçekçi bir karaya çıkma tarzı değil mi? İnsanlardan nefret ederim. Kıpkırmızı oldum. Tas. Ağzına bu. Bu ne bu ne? iki ve bir erkek adama yakışır. Ağzına vurduklarım. Sonra. Ama bak bu erkek adama yakışmaz. Havadayken vuruyor. Eşşoğlu beş kulak. Gel şimdi buraya sen. Bu ne? Bu ne? Gökten demek indiniz he? Ben de şarkılar ondan. Gökten beni bakın arkadaşlar o kadar ünlüyüm ki. Bak sana yıldırım atarım, kaşınma. Koskocaman yıldırım danlısı gibi bir şeyim. Hala bir tane, aha yıktım. Düş lan denizine, aa yok oldu. Ne, bana bulaşmayın. Eğer abone olmazsanız size de yerim. Bakın bombayı yiyorum. Abone olmayanları yiyorum. Aynı bu şekilde.
Is. Yey. Birazcık daha oynayıp en güçsüzü, en güçsüz ikinci karakterle oynayacağım. Çünkü birincisini herkes bilir. Seni yerim. Ben deli bir köpek balığıyım. Beni gören altına sıçar oğlum, bu ne? Düşünsenize denizde sakin sakin yüzüyorsunuz ve böyle bir şey bir anda üstünüze geliyor. İlk diyeceğiniz ne ne olurdu? Dürüst olun, yorumlara yazın. Ben büyük bir ihtimalle son duamı edip direkt morka uğurlardım. Ya aha altta bir şey gördüm. Dur bozulmuş, takıldı. Lan bu ne? Ve Danklas Tadon gibi bir şey yedim az önce. Oyundan görmedim, ismini fen projesinde görmüştüm. Yıldırım çarptırıcı merkezi. Şu anda çok sinirli bir moddayım. P U B G'de eksi yüz yedim. Fatih ranktan düştüm. Tamam hadi sizi de yem artık, kapatam. Başka bir şeyle daha milleti yemek istiyorum. Kapat çık. Evet çok güzel. Buna bin yedi yüz yaptık. Neyse arkadaşlar vazgeçtim. Bu videodan bu kadar olsun. Eğer bunun gibi daha çok video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Reklam geldi. Kapatıyorum. Kapanmıyor. Evet, mükemmel.